Merhaba, biz bugün sahile geldik. Hep birlikte kumdan kale yapacağız. Bakın ben bir kutu buldum. Bu kutuyla yapacağım. Sen neyle yapacaksın? Ben buyum. Benim adım ne? Asel. Senin adın neydi arkadaşı?
Çağrı.
Çağrı mı? Çağrı bak sen de o kutuyu doldurarak yapabilirsin.
Tamam.
Bak şimdi şöyle ters çevireceğim. Evet, harika.
Kale malzemesi senin.
Kale malzemesi kat kat yapacağım. Denizde kum oynamayı çok seviyorum. Ya sen?
Evet.
Dikkat edelim. Suya çok yakın yaparsak kumumuzu götürebilir su. Dalgalar yani. Bak.
Evet.
Gördün mü?
Evet ya.
Benim burada başka oyuncaklarım da var. Bak. Bunların da içine koyup böyle çevirebiliriz. İstersen sen de oynayabilirsin. Sen ne yapıyorsun arkadaşım?
Ben de bir duvar yaptım. Ben de duvar yaptım.
Sen en çok neyle oynamayı seviyorsun Çağrı?
Kumda.
Ben de yazın en çok kumla oynamayı seviyorum. Denize girmeyi de çok seviyorum. Sen de yüzmeyi seviyor musun?
Evet. En çok yüzmeyi sevdiğim şey.
En çok yüzmeyi mi seviyorsun?
Evet.
Ben de yüzmeyi çok severim. Yüzmekten yorulduğumda da böyle kumla oyunlar oynarım. Bazen kumdan şekiller yaparım. Bazen kaleler yaparım. Evet, şimdi üst katı çıkabilirim. Ne dersin? Hey, sen üst kata mı başladın? Evet. Şöyle biraz vur. Ve aman tanrım, çok doldurmuşsun. Bir daha deneyelim mi?
Aha. Çıkmayacak kadar doldurmuşum.
Çıkmayacak kadar doldurmuşsun. Bravo!
Bayağı da sağlam olmuş.
Şuna bak, çok sağlam olmuş. Hadi bir daha.
Bu sefer ben yapmayayım.
Hadi sen.
Küreği verir misin?
Al. Ben de bunu doldurayım mı o zaman?
Ben düşünürüm.
O kim? O da deden mi Çağrı?
Evet.
Sen tatile dedenle mi geldin?
Evet.
Başka kimle geldin?
Biz aynı kardeşiz. Başka biri de gelmiyor.
Kimle kardeşsin?
Sen de.
Çağrı, biz seninle burada tanıştık arkadaşım. Şaka mısın?
Hadi buraya gönderdi.
Şuna bak, buna ben de çok doldurdum.
Ama benimki çok sağlam.
Evet, bakalım.
Akmıyor.
Ben de seninki kadar sağlam yapabildim mi? Hey, ben de yaptım. Şimdi bir tane daha dolduracağım.
Ben şimdi.
Sen şimdi onun önüne e, küçük bir direk yap, olur mu?
Tamam.
Evet, gözüne kum mu girdi yoksa Çağrı?
Evet.
Biraz dikkatli olsan iyi olur. Ya bu çok güçlü. Önceden piramitleri neyden yaparlarmış biliyor musun?
Neyden? Kumdan.
Böyle çok büyük kireç taşlarından diye düşünüyorum ama kumdan mı acaba?
Kumdan ve karıştılar.
Sen piramitleri biliyor musun?
Biliyorum.
Neredeler?
Müzede.
Müze mi? Piramitler Mısır'da.
Evet, nasıldı?
Evet, Mısır yöneticileri kendi adına, adlarına yaptırmışlar onları o zaman yaşarlarken, biliyor musun?
Biliyorum.
İçlerine de çok sevdikleri eşyaları saklamışlar. Hatta onları yaptıranlar öldüklerinde de onların içlerine gömmüşler. Ben tarihi çok severim. Sen sever misin?
Evet. Ee, sonra çıkarmış hayvanlar.
Bunu düşüreceksin Çağrı.
Ne?
Bunu.
Neyi?
Yanımızdakini.
Anladım.
Koluna dikkat etsen iyi olur. Bak ben şimdi onun kenarlarına bundan koyarak direkler yapacağım.
Ben de direkt.
Sen de mi direk yapacaksın?
Evet.
Harika. Çağrı, siz nerede yaşıyorsunuz?
İzmir'de ya yaza Amasya'da.
İzmir'de mi yaşıyorsunuz?
Tunceli'de.
Tunceli'de mi? Tatile, tatile İzmir'e geldiğinizi mi söylemek istedim?
Hı.
Çağrı bak.
Hmm. Ama biraz daha yüksek olsaydı keşke.
Ama bunun boyu bu kadar. Belki üstüne bir kat daha koyabilirim. Ne dersin?
Yok, şunlardan başka da yapsaydık.
Ha, onu mu diyorsun?
Hı.
Hmm. Olabilir aslında. Ama bence önce bunları yapalım.
Tamam.
Tutmayabilir çünkü alttakiler bak biraz açılmaya başlamışlar. Kumlar öyle çok sıkı durmuyorlar, değil mi?
Evet, bir de kalınlar.
Sen onu nasıl çıkaracaksın arkadaşım? Aa, hemen çıktı. Keşke demeseydim.
Ee.
Çağrı şuna bak.
Ay.
İçindeki.
Ne yaptın?
Çok iyi olmadı mı?
Çok iyi oldu. Ama biraz daha kare yapsaydık keşke.
Ama altlardakiler bak açılmalara başladılar bile.
Hmm.
Onlar tamamen açılmadan güzel bir kale yapmak istiyorum ben.
Benimki açılmadı.
Seninki açılmadı mı? Harika. Yine içini de doldurmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı?
Galiba babam bana sesleniyor. Asel, Asel. Efendim baba. Dikkatli ol, seni buradan izliyoruz. Tamam, çok dikkatliyim. Çağrı ile oyun oynuyorum. Şimdi tekrar çıkaracağım Çağrı. Bak. Aa, içindeki çıkmadı bu sefer.
Oo, o kadar sert ki.
Allah, dağılacak şimdi. Şöyle vursam ne olur? Sence çıkacak mı?
Bence çıkar.
Bence içine girdi ve çıkmıyor. Ne dersin? Şuna bakın. Ha, biraz aşağıdan yap Çağrı. Gözlerimize gelir.
Göz göz görmüyor epos.
<laughs> İstersen sen bununla buraya küçük bir yer daha yapabilirsin şunları doldurarak.
Takip etmiyorsunuz.
Ya da kalenin, kalenin önü için sana bir tane gemi vereyim mi?
Yok, kare yapacağım, kare.
Gemi de yapayım.
Hayır.
Gemi istemez misin?
Yok.
Gemimiz nerede?
Hmm. Hmm. Hmm.
Eyvah! Bir direk yıkıldı. Acil yardım gerekli. Kulemiz dağılacak arkadaşlar.
Biraz saat yaparım.
Biraz sert yapmamız gerek. Dedim sana bak. Toprak biraz gevşek. Yani kum.
Köstebek, köstebeklerin yaşadığını biliyor musun hatta?
Toprağın altında köstebekler mi yaşıyor?
Evet.
Ya bu çok güzel. Başka?
Başka bir şey yaşamıyor.
Başka hayvanlar da var bence.
Yok, tek köstebekler.
Yılanlar var. Fareler var.
Hı?
Ee, peki saklanmak için hangi hayvan kafasını kuma gömer? Biliyor musun? Deve kuşları.
Evet, deve kuşu.
Evet.
Öyle saklanacağını mı düşünüyorlar?
Evet, bir kitapta öyle geçiyor değil mi?
Hı?
Deve kuşu gibi kafası toprağa gömülü.
O da zürafa.
Ee, evet, banyo yapmak istemeyen zürafa da geçiyor değil mi?
Sus oraya. Hı?
Haklısın. Al Çağrı. Seninle suyumu paylaşabilirim ama bu doğru bir davranış değil. O senin suluğundu değil mi?
Hı.
Tamam. Zaten ben de sana şaka yaptım. Ben kimseyle suyumu paylaşmam yoksa hasta olurum.
Hey, burası yine yıkılmak için çabalıyor ama. Şöyle yapayım.
Ben de çok sert yapacağım bu duvarına. Hiç yıkamıyor.
Sert mi yapacaksın?
Evet. Aynı gerçek duvar gibi.
Harika. Şimdi ben bir tane gemi yapacaktım ama gemim için bulamıyorum.
Ben bulurum.
En iyisi onun önüne bir tane de uçak yapayım. Ne dersin?
Alır.
Sen ne yapmak istiyorsun başka Çağrı? Aa, gene yıkıldı ya. Eyvah. Neden böyle oldu sence? Ben görmeden bir yaramaz mı bozuyor sence orayı?
Hayır.
Kendi kendine mi bozuluyor?
Evet.
Tamam, o zaman bir tane daha deneyeceğim. Üfleme dostum. Gözüme kum gelir sonra. Sen de öyle kat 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 yaparak önüne büyük bir direk yapabilirsin. Sonra onun üstüne bir tane bayrak dikeriz. Nasıl fikir?
İyi ama bu var. Bunu üstüne dikersin. Ne?
Öyle demedim. Şunu doldur. Şuraya şöyle üst üste koyalım. Üstüne de bir tane direk dikelim dedim.
Tamam ama ben şimdi bir şey yok.
Burayı gene almam gerekecek. Bazen başarmak için birçok kez denemek gerekir demiş bir kitap. Sen biliyor musun kitabı?
Mori.
Hmm, Molly mi?
Evet değil mi?
Şey, sanki kükremeyi bilmeyen aslan gibi bir şeydi.
Mori var.
Ben bir tane bayrak bulup geliyorum. Bayrak, bayrak, bayrak.
Anne biz de bana
Nasıl oldu? Ya gene yıkıldı. Korkuyorum tekrar yıkılacak diye.
Ben takarım.
Hayır, kesin yıkılır.
Yıkılmaz.
Yıkılır.
Yıkılmaz. Çok güzel bir şey olsaydı.
Ya yavaş, tamam bırak. Hadi şimdi önüne bir tane de şöyle gözetleme kulesi dikeceğim. Ne dersin?
Ben oradan biraz yatayım.
Yatacak mısın? O zaman güneşte güneşlen, şezlongda biraz güneşlen.
Dinleneyim. Hayır.
Hayır mı? E o zaman gitme arkadaşım. Ya benim kulem sürekli oradan yıkılıyor.
Kariyer kar.
Acaba onun üstüne şöyle daha kuvvetli bir şey mi yapsam? Ay!
Ben de yine büyük oluyor.
Hey, onu bunun üstüne koyalım mı?
Ha?
Ha?
E o zaman bozma.
Burası bayrak olsun. Ne dersin?
E o zaman buraya sabitlesek mi?
Nasıl? Şuradan şöyle bir, şununla şöyle bir destek mi olsak? Tamam, yeter.
Yetmez.
Ya bozulacak.
Şurada.
Böyle nasıl? Böyle güzel oldu.
Evet ama direkleri kapatalım.
Nasıl kapatacağız?
Dur ben bir tane daha kürek bulup geleyim. Ne kadar büyük. Kayanın üstüne fırlatayım.
Eyvah, kalemiz yıkılıyor.
Uçan
Neyse. Biz oynamaya devam edelim o zaman.
uçağı ya.
Görüşürüz.